Dön dünya, dön dünya. Dön dünya, dön dünya. Söndür yangınımı dönsün şans ya. Üzerime ömür dargın ya. Kara bahtım kömür gözüm ya. Dön dünya, dön dünya. Söndür yangınımı dönsün şans ya. Üzerime ömür dargın ya. Kara bahtım kömür gözlüm ya. Nevi şahsına münasır adam ezem hiç geçir aslına. Teçhizatın müstakın hayat ezme güç verir hasmına. Diyen olmadı dur iyi niye boka battı. Kovalar atalar ataları çok abarttı. Sürekli bir dolu yalan olan oldu artık. Boşa yardım el verenin kolu kopar artık. Yiyecek acı ver açım okur roman aklım. Soğuk kopa yalnız onu yorma yalnız. Otu yorgan olur o da soğuk ortam artık. Dost dediklerimin de birçoğu artist. Nitekim değilim ben evdeki bir narsist. Lakin çeken her zaman bir tek o yer fix. Size gülerim dünyevi düşlerin ülkesinde yükselir sesim üzerine yemin yok dönmek dünya. Dön dünya, dön dünya.
Dön dünya, dön dünya. Gözleri kör dünya. Kapıları kime kapalı kime açık. Kimine cimri kimine hebeli açık. Gör dünya, gör dünya. Bizi de biraz sev dünya.
Nice.
Kollarında uyutup huzurla. Yanağımıza bir öpücük koy dünya. Kör dünya, kör dünya, dön dünya.
Buyurun buyurun buyurun. Şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Herkes giriyor linke. Yorumları atıp like'ları atıp bir tane, hatta birden fazla mesela tekrar dinleyici dinleyici reklam geliri olarak yansıyor mu? Arkada repeat'te dursun ya. Açık dönsün baba orada. Ha, yansımıyor mu?
Yok.
Herkes bir kere döndürse burada, tamam mı? Kaç kişiyiz baba? yirmi altı bin kişiyiz.
Ama kanka şöyle, sağda solda reklam çıkarsa tıklayın. Ekstra gelir sağlıyor.
He, o zaman ekstra gelir sağlıyor aynen. Ne yapıyorsun kız? Nereden girdi oğlum?